Okullar çocuklar için hem önemli bir başlangıç hem de büyük bir değişim. Açık yeşil ve mavi tonları onların hem daha rahat konsantre olmasını sağlıyor hem de güne zinde başlamalarına yardımcı oluyor. Eğer çocuğunuz odasında daha çok oyun oynuyorsa ve onun için daha hareketli bir ortam yaratmak istiyorsanız pastel sarıları, lilaları ya da e, sıcak yeşilleri kullanabilirsiniz. Tabii tüm bunlardan çok daha önemli bir konu var, o da çocuğunuzun tercihi. Odası için renk seçerken mutlaka çocuğunuza da sorun. Çocuk ve bebek odaları için ürün seçimi de en çok aldığımız sorulardan bir tanesi. Fenomastic Hygiene serisini ve Fenomastic Güzel Evim Safipek ürününü rahatlıkla kullanabilirsiniz. Fenomastic Hygiene serisi küf ve bakteri oluşumuna karşı dirençli. Fenomastic Güzel Evim Safipek ise silinebilme özelliğine sahip.